Günaydın. Hayırlı sabahlarınız olsun. Sizi şu küçük güzel hıyarlarla sabahlıyor, selamlıyorum. Kızlar bunlar çok çok güzel. Diğer böyle yine küçük hıyarlar var turşu için ama hani geçen aldım yaptım ya şu böyle bu modelde. Ama bu daha lezzetli. Bunu geçen sene almıştım. Yine bu bugün o gün gittiğim Türk marketinde aldıydım. Seonta'nın orada. Bunlar Bosnia'dan geliyor. Yani Bosna'dan geliyorlar. Ve çok lezzetliler. Acayip çıtırlar. Diğerleri de öyle ama bu tipleri daha güzel. Eğer bu modelden hiç denemediyseniz turşu mutlaka bunlardan alıp yapın eğer bulabilirseniz. Ebru kız git kendine al, ben sana da yapayım. Kendime yapıyorum bu turşuları, haberiniz olsun. Neyse yine dayanamam. Yine bir küçük şişe veririm sana. <laughs> Ama git al, sen çok seviyorsunuz İsmail'le. Güzelce turşu yapayım. Çay içene kadar bunlara biraz su dökün, biraz da sirke üstüne dökün. Şu hani kirleri gitsin, çamurları falan. Sonra da köklerini keserim. Tek tek yıkarım zaten. Turşu yaparız. Lahanam da var zaten, dün almıştım. Öyle yani dedim sabah size göstereyim de turşuyu zaten biliyorsunuz. Bunu kullanacağım. Esik esans ya da beyaz sirke de Türk marketlerinde alırsanız üzerinde beyaz sirke yazıyor. 3 litrelik şeye 3 litrelik bidonlarım benim yarım çay bardağı ya da bir çay bardağı kadar kullanacağım. Siz mesela 1 litrelik yapacaksanız ne kadar kullanacaksınız ki o zaman? Vallahi o zaman nasıl yani 1 litreye de yapmayın bir zahmet. Yani o zaman da şöyle az bir çay bardağın yarısından yarısını kullanın, değil mi? Küçücük bir yudum. <laughs> Salataya döker gibi biraz fazla dökersiniz içine. Ama en garantilisi hani büyük kavanozlara daha kolay ölçüm yapabilirsiniz. Neyse hadi bakalım ben bir şunları dursun burada, ben bir çay içeyim. Azadımı da okula gönderdim. Bugün hiç ağlamadı ablaları. Kendisi uyandı. Hemen giydirmeye çalışırken uyandı. Dedi anne servisim geldi mi? Demek ki yavaş yavaş alışıyor işte. Hadi bakalım. Evet kızlar, gördüğünüz gibi bütün şişelerimi hazırladım. İndirdim. Şimdi hemen sirkelerini, tuzunu, işte limonunu katayım. Kadir'le video çekeceğiz. Sohbet videosu. Biraz Kadir'e öğütler vereyim. Artık büyüyor, delikanlı oluyor. Oldu yani, oluyor değil, oldu. Biraz anne öğütü vereyim de ona. Değil mi? Biraz sohbet ederiz balkonda. Azat da uyuyor. Ben hemen şu turşularımı halledeyim. Şunu kendime özel yaptım. Domates <laughs> kattım içine. Hani öbür büyük iri domatesler olsaydı çok güzel olur. Bu hurmalı domateslerden de güzel oluyor. O benim. Diğerleri de artık ev halkına. Yine de Ebru'cum sana bir tane vereceğim canım benim. Dedim ki vermeyeceğim bu sefer <laughs> ama vereceğim. Bakın bayağı çıktı. Rümeysa ama bir de Ebru'ya veririm zaten. Hadi bakalım ben bir şunları halledeyim.
Evet kızlar, turşular bitti çok şükür. Ama acayip güzel oldular ya. Vallahi nasıl güzeller kız. Maşallah diyek de maşallah. Bittiler. Hemen şuraları toparlayayım. Bu arada işte kızları kocaya verince el kapısına gireceklerini anladıkları dakika nasıl da dolmalar sarmalar yaparlar. Dün biz Can Serpil'le mangal yaptık ya dışarıda. Simiş de kendine böyle dolma yapmış vallahi. Acayip de lezzetli yapmış. İşte diyorum ya, gideceklerini anladıkları dakika nasıl da hızlanırlar, nasıl da kalkıp da böyle dolma molma yapmış. Aferin kız Simiş. Yarın da poğaça yap da görelim bakalım nasıl hamur işinde nasılsın. Tamam. Yani öğrenmesi lazım. Hadi bakalım. Evet kızlar, turşularımı yaptım gördünüz. Azad'a H&M'den sipariş vermiştim. Okula başladı ya, bir sürü şeyler lazım oluyor kızlar. Şöyle tişörtler aldım. Tişörtleri de acayip güzelmiş. Böyle dinozorları falan çok seviyor. Bunlar 122, tişörtler tam güzel. 116 giyiyor zaten. 116 da artık yavaş yavaş küçük geliyor. Şöyle model model tişörtler gelmiş. Bakar mısınız ne kadar tatlı. Çocuklar öyle bizim gibi sade düz renkler istemiyor. Onlar böyle bebekli, cicili bicili şeyleri çok seviyorlar. Hele Azad'ım da seviyor. O yüzden böyle dinolu aldım. Bir tane de şöyle gemili gibi bir şey var. Kumaşları da güzel, pamuklu. Terletmez yani, laylon değil. Bir tane de şöyle aldım. Yani bol bol tişört aldım. Şimdi diyeceksiniz ki Narin abla kış geliyor. Niye tişört alıyorsun ki? Okul o kadar sıcak ki kızlar, orada içeride şort giyiyorlar bile. Kadın da dedi hani kazak falan giydim, giydirmiyorum zaten. Azat hiç sevmiyor da ince body giyiyordu normalde. O da kindergarten, o çok sıcak yani okul, anaokulu. Bir de üst kat olduğu için zaten kadın da hep şikayet ediyorlarmış. <laughs> Belediye ki oraya bir klima taktırsın diye. Gerçek aşırı derecede sıcak. Bir Pablo'nun derdine bak, yine gelmiş. Ve şöyle bir pijama aldım. Anam pijama dev gibi göndermişler. Ben 122 yaptım, 134 göndermişler. Pijamanın boyu resmen benim kadar. Bunlar geri gidecek. Şuna bakar mısınız? Bak bak. Bu Azat yani Azat'ın boyundan uzun. 134 gelmiş. Normalde 122 yaptım. Neyse bu geri gidecek ve atletler geri gidecek. Atletle yanlış gelmiş. Atletleri de 122 yaptıydım. O da 134 gelmiş maalesef. O ikisini geri göndereceğim.
Atletleri de güzeldi de işte yanlış gelmiş bakın. 134 gelmiş. Bunu ben nasıl giydirim Azad'a çuval gibi. Bir de şöyle pijamalar aldım. Şöyle bunlar böyle paketti. Bunları da 122 aldım. Kalınları var ama böyle inceleri de daha iyi oluyor. Dediğim gibi içerisi çok sıcaksa ya okul. Orada rahat rahat giysin hani terlemesin diye. Şunlar da böyle 5 parça bir paketteydi. 5 tane böyle set olarak aldım. Öyle işte bunları aldım Azad'a. Onlar gelmiş H&M'den. Dedim kısa bir göstereyim size. Şu ikisini geri paket yapayım da hemen. Yarın ya da öbür gün Can artık hangi gün boş olursa götürüp postaya versin. Hadi bakalım ben de bir evi toparlayayım. Şimdi birazdan gelir. Evet kızlar, ben böyle hazırlandım. Şöyle takımımı giydim, üstüne de şu ceketi üstüme aldım. Çünkü hava soğudu. Hava zaten soğuktu bugün, biraz hafif yağmur vardı sabahtan da. Şimdi o kadar yağmur yok ama yine de soğuk değil mi Azat?
Anne, treni bindik sana.
Evet, Simiş'i bekliyoruz dışarıda Azad'ımla. Hava dediğim gibi biraz yağmurlu. Azadım da okuldan geldi. Değil mi Azat? Okulunu çok seviyor ablaları.
Bir de okul yok mu?
Yarın okul yok, yarın tatil. 2 gün okul yok. Beşikle götürüyorum.
Yeah! Yeah, yeah!
Kızlar Salzburg'a gideceğiz. Bir de okula da gitti geldi. Yorgun, uykusu da geliyor. Kesin yolda uyur yazık, içinde uyusun. Biz de rahat rahat dolaşırız.
Anne yoksa otobüs mü bekliyoruz?
<laughs> Yok, Simiş'i bekliyoruz.
Ne bileyim ben.
Şey yapacağız.
Anne ben seviyorum. Ne geliyorum?
Simiş'in eltisinin çocuğu doğum günüsü var.
Hey!
Pazar günü.
Oh.
Azat dur bir yaşına girecek Rabbim nasip ederse. Ona bir hediye bakacağız. Simiş yalnız gidecekti, dedim ben de seninle geleyim. Bayağıdır Simiş'le bir yere gitmiyoruz beraber. Ne hayırsa dedi Salzburg'a gidelim, dedim hadi gidelim beraber. Biraz dolaşır geliriz değil mi?
Ama sazlıkta ne yapacağız?
Evdeki bütün işlerimi de hallettim. Turşularımı da hallettim.
Ay sazlıkta ne yapacağız?
Ondan sonra gidelim. Hava birden böyle bozuldu. Hey!
Sazlıkta ne yapacağız?
Salzburg'da bebeke hediye alacağız. Aa, bir de o H&M'den gelen şeylerimi de götüreyim kendimle. Bugün geldiler ya postayla, büyük geldi.
Bugün misafir geldi ya.
Onları geri götüreyim çünkü onlar sana büyük geldi. Yanlış göndermişler Azat.
Anne.
Hey.
Ama bizi misafir geldi ya akşam.
Evet, Azat da bu arada kitabını almış. Trende kitap okuyacağız değil mi?
Bu yukarı.
Orayı yırtılmış ama bir şey olmaz, yapıştır. Aa, Kleban vardı. Niye yapıştırmadın evde? Evde senin yapışkanın vardı ya.
Hı?
Hadi bakalım bir Simiş gelsin.
Onu keşke getirseydi.
Ey Allah. Ha, Simiş de burada. Simiş bu renk acayip yakışmış sana.
Saç mı?
He.
Ben de çok beğendim.
He.
Sarıdan dönüş bu saça dönüş.
Sarı işte. Senin siyah saçın zaten en güzeli de. Bu da çok güzel oldu.
Onu düğünümde boyatacağım.
Düğününde geri siyah olsun saçlar.
Siyah. Ya. Hava da yağmurlu ya.
Bakalım bir şey bulalım. Sen de daha hastasın.
Evet, çok halsizim valla.
Gripin geçmedi.
Dün yine iyiydim biraz.
Ağrı kesici yutsaydın bir tane.
Onu çirkin E tabii ki istiyorum. Mekseleyin alalım Apotheke'den.
Alalım, unutma. Şu Azad'a H&M'e sipariş yaptıydım. Onlar büyük gelmiş, onları da verek.
Anne görüyor musun?
He. Görüyorum inekler yaylanmış yatıyor Azad'ım. Neyse biz bir gidelim, orada zaten size çekeriz neler alacağımızı falan. Kemerine bağlı. O memişi bir bana ver. Bana kinde karta hiç emmiyor kızlar. Kendine şey de etmiyor da eve geldiği gibi alıyor. Değil mi Azat? Getir anne çantaya koysun onu. Tamam dursun dursun. Hadi dursun. Hadi dursun. Kemerini de mi taktın? Aferin sana.
Kemeri kalktı.
Ha, o kemere şeyleri falan bağlamak.
Bak arabanın memesi.
Arabanın <laughs> aynen bayılıyor trenler. Hava da bayağı bozdu Simiş ya. Çok yağmur başladı.
Anne.
Hadi gidelim. Öbür tren için de bilet aldık. Hızlı trene bineceğiz. 3 numarada biniyoruz dedin. Hadi gel. Gel gel gel.
Ödeyim ödeyim.
Yok ödedik, biletimizi kaybetme. Azadım dur azadım. Ha şöyle asansörle yukarı gideceğiz. Euro Park'a gidiyoruz. Büyük alışveriş merkezine. Orası garajı. Azadım orası garajı. Evet. Arkadaşlar şöyle Euro Park'a geldik. Burada hep çiftçiler böyle ev yapımı hani doğal şeyler ürünler.
Kendime bu lambalardan aldım.
Valla beğendin, annen zaten alacak sana her şeyi beğendiğini yeter ki söyle. Sonra bakalım ama değil mi? Zara'da güzel şeyler var. Daha öyle şeylere çok da yatak odanı ya bu da çok güzelmiş Simiş. Değil mi? Bunlar güzel değil mi? Bakalım. Valla çok güzel. Şey, önce yat ama krem renk her şeye uyar ki zaten.
Bir bakalım yatak odası ne kadar büyük, ona göre lambalar.
Yo, lambalar zaten mutlaka alırız da. Gerçi belli olmaz, belki küçük olduğu zaman Rümeysa'nınki bir komodini girmemişti mesela.
Aynen. Ama yatak odası büyük.
Ona göre bakacağım. Bu da meşhur şekerci. Şöyle bir dolanalım ama önce yemek yiyeceğiz çünkü ikimiz de açız. Ben sabah 8'de bir şey yemiştim. Nerede yiyelim Simiş? O zaman hadi makarnacıya gidiyoruz. Başka <laughs> nereye gideceğiz? Bir Mekki var, bir de makarnacı var. Hadi gidelim bakalım. Kızlar şöyle yemek yedik. Biz şöyle bir dolaşalım. Hediyeleri alalım. Şu önce bir H&M'e girek de Simiş o Azad'ın şeylerini verelim. Ondan sonra hediyelerimizi alalım. Hediyeleri gösteremeyeceğim çünkü yarın daha doğum günü değil. <laughs> He, ama çekerim, bir sonraki videoda gösteririm.
Son tek
Değil mi? Son dakika videoda gösteririm. Şöyle H&M da yasa bağlanmış yazık. Niye böyle karaya bağlan? Şu gömlek güzelmiş ama silmiş maşeli. Vallahi ha şu aynısı değil mi? Yok. Bunun malı başka. Ben de buna bir şey benzer bir şey Shein'dan sipariş ettim maşeli. Lacivert.
Biz bir H&M'e girelim. Hemen şunları verin. Ondan sonra bakarız. Güzel.
Dışını bozmayalım. Bu böyleydi.
<laughs> Ha gömle. Ha bunlar şifonmuş. Çok ince.
Ya.
Ha. Etek de kim bunu giyecek? Tüm laylon. Ama bu sene siyah moda. Herhalde hep siyah gelmiş. Baksana. Değil mi? Hep siyah gelmiş. Ha bana kaban lazım aslında kışa da. Daha değil.
Ne lazım?
Ha şunlar da tatlıymış.
Evet, o 35 euro.
35 euro. Nasıl da ağır. Ben hemen Azad'ın şeylerini vereyim. Kasa nerede ki? H&M'den çıktık. O Azad'ın şeylerini verdim. Şimdi Sara ayakkabı istemişti. O ne bir tane slipper mı sweeper mı ne bir dükkan var. Oradan şey istediydi ayakkabı. Spor istediydi gündelik. Hani işte giyiyorlar ya iş yerinde. Ben de tripodları takmadım da. Aa burada ha Sneakers. Sneakers'ın <laughs> ayakkabı alacağız Sara. Hadi bakalım bir giyelim. Sen biliyor musun? Dur bir resim gör. Sen Azat'la şurada oturun.
Ha.
Simiş hiç dolanmayı sevmiyor. Dedim kendine gel bir şeyler bak, gömlek falan seviyor. Yok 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 çıkalım yürü.
Yo, biz gidiyoruz şimdi.
Hemen gidiyoruz, dur hemen gidiyoruz. Şunu ben oğlan sandım ya, Allah seni ne etmeye. Beni korkuttun oğlum. Bakalım burası sport şeyleri. Ha şu Nike'ler falan inmiş.
Sonra
Evet, Sara'nın ayakkabıları burada yoktu. Sipariş ettik. Simiş. Ne oldu? Hii.
Ayakkabıma kola dökülmüş ya.
Senin her yerine dökülü bir Simiş'in sırtına bakın. Sana dedim gel gömlek al kendine. Azat arkaya biraz daha gidersen düşeceğim.
Buldun mu ayakkabı?
Yok ama eve sipariş etti.
Ha.
39'u da yok. 38 Sara yazmış zaten. Hadi gidelim. Ayakkabını yağlı bezle sileydin ya Simiş peşine.
Yağlı bezi bulamadım.
Islak bez ha şurada, ben yağlı bez diyorum da.
Yo yo sildim sildim.
Hadi gidelim. Evet kızlar şimdi Zara'ya girdik. Simiş pantol denesin. Ben hemen biraz bir şeyler bakayım. Hem Azadım. Ondan sonra gideriz. Aynada da nasıl güzel çıkıyorsun Simiş.
Anne artık karıncaya binmedi.
Onu bindireceğiz. Onu tam çıkarken eşyaları ödeyelim. Ondan sonra bindireceğim seni atlı karıncaya. Merak etme anne söz verdi mi? Ya şöyle çocuk bölümüne geldik. Bir bakalım neler varmış. Hem Simiş.
Çocuk mu artık winter geldi.
<laughs> Valla çok tatlılar ama.
Ayşe ne kadar tatlı.
Ay çok şirin.
Tam asansöre.
Sen uzaksın, sen uzaksın. Evet, alacaklarımızı aldık. <laughs> Hoper torbası. Ne yapayım kız? Burası Zara'nın poşetleri açacak, hemen yırtılıyor o kağıt şeyler. Yağmur da yağıyor. Bende poşet vardı. Şimdi hemen Simiş DM'e girecek. Ondan sonra bir şey içer gideriz değil mi? Simiş çünkü Starbucks'a girmeden gitmez eve. Asla gitmez. Gece rüyasına girer. Ha Simiş şu uzun tişörtler nasıl kız? Şu beyazlar. Ha şunlar şunlar.
Bazen lazım oluyor. Daraldı bak hele kaçıyor görüyorsunuz değil mi? Hiç hiç hiç. Bu kız nasıl gelinlik falan seçecek hiç bilmiyorum. Çabuk al gel. Aynada kendine bak. Hadi gel gidiyoruz. Azat. Simiş'i bekliyoruz dışarıda. <laughs> Azat'ım. Hala Azat. Evet Azat helikopter aldık ona hediye olarak. Kinderkart hediyesi. Bu nasıl bir kinderkart hediyesiyse hiç bitmiyor. <laughs> Hadi bin. Simiş de pantolon buldu son anda, onu deneyip geliyor Zara'da. Ne yaptın? Denedi mi pantolonu?
Evet denedim ama güzel durmadı.
Vallahi.
Bıraktım ben de. Evet kilo vermem lazım. Düğünüme kadar 10 kilo vereceğim.
<laughs> Ay inşallah. Kolyeleri de çok güzel yakışmış Simiş.
Evet görünüyor. Şimdi Starbucks'a gidelim. Oradan DM'e gidelim. Eve gidelim.
Öyle yapalım aynen. Bir şeyler içelim ondan sonra eve gideriz.
Bir de hemen
Azat da bir inse bak yine bindi. Çocuklarla yine bindi. Allah Allah. Beni iflas ettirdi.
boşuna 10 saat oradan inmez.
Yo ikinci seferdir. Bu tur da bitsin eve gidelim. Belki zaman olursa Beyhan'a uğrayabiliriz.
Ya.
Kahve içeriz orada. Hadi bakalım.
Starbucks'a gidelim.
Ama öbürünü deneseydin hiç modeli mi hoşuna gitmedi?
Yakışmadı.
Vallahi.
Kiloluyum ya.
<laughs> Yo zayıflarsın Simiş. Anan seni zayıflatacak.
Yok zayıflayacağım.
He, düğüne kadar bir 5-10 kilo ver, fıstık gibi olursun. Eski resimlerine bak sen nasıl zayıf kupkuruydun.
Bacaklarım şöyleydi. Şimdi böyle.
<laughs> Soletti gibiydi. Rahmetli güzel yenge vardı. Sen küçükken çok zayıftın biliyor musun? Ayaklarının üstünde duramıyordun kuruluktan.
Ya.
Her geldiğinde derdi İbo, babo, babo bu çocuk ölür diyordu. Aa, çok kuru. <laughs> Seni her gördüğünde öyle üzülürdü sana.
Şimdi herkes
Çok zayıfsın diye. Hadi bakalım. Hey, zaman öyle dönüyor işte. Hadi gidiyor, hadi gidiyor. Şöyle bir hemen depota da bakalım. Tabii ki Temu'yu keşfettik ya, yazık depotun yüzüne bakmıyoruz gayri. Orada daha biraz daha fiyatlar uygun ya. Bir de çok güzel şeyler de var ama depotu asla yani yeri başkadır. Depot kurban olduğum. Simiş hemen DM'e gitti, geliyor. Ben de kısa bir şuralara bakayım.
Bak bak bak.
Şeye bakayım, bardaklara bakayım.
Bak bak.
Aa, bal kabağından yastık yapmışlar Azat, böyle süs.
Benim.
<laughs> Çok tatlı.
Ay bak orada şey var bak.
Evet, onu da kapıya asıyorlar.
Süskiler.
Evet, süs kiraz. Ana şu bardaklar ilgimi çekti. Nasıl bardak ki kız? Süs mü? Hiç gerçek bardak mı anlamadım. Abo tüm taş. Taştan yapmışlar zaten. Güzel şeyleri var işte de. Evinize de uyması lazım.
He, ay şu mumluklar da güzel. Ben şu tepsilere bakın kız. Hey. Hey. Ben de şöyle hasırlı şeyleri çok seviyorum ya, tahta falan. Ve bir göz atayım Simiş gelene kadar. Çıkalım bir güzel. Aa, şunlar da çok güzel Azat.
Bakayım.
Bal kabağı. Ama bu hırt diye kırılır ya. Süs onlar.
Evet, orada bir şey gördüm.
He, ne gördün?
İki tane orada.
Kızlar depotun bazı şeylerinde %80 indirim var da öyle kıvır zıvır da işte de yine de işinize yarayan bir şeyler bulabilirsiniz. Ben de hoşuma giden şeyi bir tane vazo hoşuma gitti, onu aldım. Asilmiş Untersetzer'lar da var. Hoşuna giden Untersetzer varsa.
Hiç kayboldu.
Simiş kayboldu mu?
Kayboldu.
Simiş'i hırsızlar götürdü.
O yana.
Aa, benim şu hoşuma gitti. <laughs> Şu vazo %80 indirimde 25 eurodan düşecek. 3-4 euroya, o benim çok hoşuma gitti. Öyle işte bir göz atalım Simiş'le bakalım. Aa, geçen tütü alacağız Simiş.
Ay, tabaklar nasıl bile?
Ha, hadi gel bakalım tabakları beğendiğin varsa alırız. Onlar siyah da çiziliyor işte Simiş. İçleri krat şeyli. Ha bak çizilmiş bile. Yemek yerken hep çizik çizik olacak. Ana rendeye bak.
Şu bana bak.
Sarımsak için. 2,50. Açık çubuklar da güzelmiş bak. 3,50 bir tanesi. Ha şunlar benimkinden baksana. Onlar Untersetzer.
He.
Ama onları var ya Şınakkal'da hatırlıyor musun? Böyle büyük tabakları tatlı servis ederdik.
Evet, çok güzel.
Çok güzel duruyor. Kaç lira onun?
Bunların daha güzelleri var. Böyle görünmez değil de öbür türlü.
He. Aynen.
15 euro. Ha bak bunlar da güzelmiş.
Ha bak şu şey. Öyle bak öyle güzel şişeler de güzel.
Niye böyle meyve koyan yana?
Aynen meyve, salata, poğaça, börek her şey koyabilir.
Niye? Kırdım kırdım.
Hemen kırmasıymış ya. Yok burada tabaklar güzel. Sen alacağımız zaman seçersin. Hangi renklerini.
Ne düşüyor?
Ay şunlar da güzel duruyor. Şunlara bak bir. O da aynı renk.
Ha bunlar da güzelmiş.
O da şey rengi bak. Pardon.
Evet,
O sanki benim evdeki tabaklara benziyor değil mi Simiş? Ya. Al şunlar bak. He. Ana şu cıngıl nasıl güzel. Bu sarımsak için koyar.
Dur gidiyoruz gidiyoruz. Ana bak benim güzel bek şişelerim burada da var Simiş. <laughs>
Gidelim mi?
Hadi gidelim, Azat şey yapıyor. Şey Viyana'da çok güzel bir tane de Bella Home var Simiş, oraya da gider bakarız.
Oha, bunlar ne kadar tatlı.
Bak sana Auflaufformlar da çok güzel. Bunlardan da alırız sana. Yok bunlar kırılmıyor kızım, öyle görünüyorlar. Şöyle pasta kalıpları falan. Aa, bu nasıl güzel Simiş. Pasta kalıbına bak, altı camlı. Baksana ne kadar güzel.
Cam mı?
Glass daha güzel.
Cam değil, plastik.
Cam cam.
Ne?
Kızım fırına girecek, nasıl plastik olsun?
Cam değil.
Simiş o cam yavrum.
Vallahi
Görme ne tık tık ediyor. Aa.
plastik plastik.
İşte paran için o pişiriliyor. Tövbe estağfurullah. Hadi gel Azat. Azat nerede? Hadi gidiyor. Şu servisler de çok güzel. Vah Simiş bunlara bak bir. 4 euro bir tanesi. Açık tatlılar kızlar, soslu. Makarna salataları. Bak şuradalar. Bak böyle küçücük tabaklar. Wow, çok güzel Azat. Evet bizim evde var onlarda. Ay kızlar vazolar da çok güzel. Şu uzunlar da çok hoşuma gidiyor. Da işte nereye koyacaksın dediğim gibi. Evi güzel olanlar gelsin kendini alsın. Şu da çok hoşuma gitti. Vallahi yerim olsa bir şu uzundan bir de şundan alacağım. Şu da hoş duruyor. Vallahi hepsi güzel kız. Ha burada da indirim var. Bakalım kokularda da indirim varmış kızlar. Ha, %70 indirim. De evde koku var. Hediye gelmişti bana. Bu ne Simiş?
Sirip iyi değilse.
Simiş o niye yok kız artık? Ben böyle bir tane işte o lilalı böyle boncuk boncuk.
Ne? O bubble tea.
He.
Aa, yukarıda var bubble'cı.
Ama neyse bugün bunu içelim. Bunu da içelim de ondan sonra gidelim. Simiş işlerimiz bitti. Alacağımızı aldık.
Çok güzel. Bir tane bak.
Bu arada o vazoyla şeye de o 35 euroluk bir şeye 4.50 ödedim. Kızlar %80 indirim vardı ama her şeyde değildi tabii. Öyle şeydi yani az az.
Ben de diyeceğim. Önce ben de.
Hadi sen de iç, beraber içelim.
Tamam önce ben de önce ben sana bak.
Sen önce sen iç hadi.
Insta'ya çekeyim.
Hadi ver abla beraber.
Hiçbir şey paylaşmadım.
Oo, çok büyük bir suç işledim. <laughs> Hiçbir şey paylaşmadı. Büyük bir suçtur Simiş.
Niye?
İstikrap. Abi bu nasıl açılıyor kız?
Anne
Bir Starbucks'a gitmediğimiz için nasıl açıldığını da bilmiyoruz. Ha.
Ben de önce ben bakacağım.
Yanlış yere saklamışım.
Önce ben bakacağım. Önce ben bakacağım.
Hadi önce sen bak. Önce sen bak.
Ve eve dönüyoruz kızlar. Saat 9.30 oldu. İşte trenle git gel ancak zaman geçti. Değil mi Simiş?
Kemerini de taktım.
Evet, Azad'ım kemerini de taktı. Çok akıllıydın Azat bugün maşallah sana, artık akıllı ol.
Çünkü düşerim.
Sigara işi yasak değil mi? Niye içiyorlar aşağı? Gençler işte. Neyse Simiş beni çeksin de kapanmış. Acı paşatım çıkmış.
Benim de vallahi yoruldum.
Aa, aşırı derecede uykum geliyor. Şimdi tren Azat olmasa kendime ne güzel uyurum. <laughs> Ama korkuyorum Azat var ya, Simiş uykuya dalar Simiş'le.
Ama buradayım ya.
Sen oradaysın işte lan.
Öyle uyuyabilirim bak ne yapalım.
Evet öyle uyuyabilirsin.
Bak ben ne yaptım.
Tamam. Hediyelerimizi de aldık. Onu bu videoda göstermeyeceğim. Yarınki çekeceğim videoda gösteririm artık. Çok tatlı güzel şeyler aldık Simiş'le beraber. Yani paket şeysi vardı bizde evde Simiş.
Ya.
Dolabın üstünde eğer yırtılmadıysa bir yerde. Oraya koyar götürürsün, ne olacak ki? Bir de yanına Simiş dedi anne bir de bir şey yapalım. Açma yaparız bir de Simiş'le beraber. Bir de onu götürsün. Tamam işte küçük bebeğin doğum günü zaten. Öyle. Bakın ben de yarın Berfe'ye bugün koya dedik ki gideriz, yetişemedik. Yarın hem Fadime'ye başsağlığına giderim. Oradan da Beyhan'a giderim.
Anne.
Biraz otururuz. Neyse ben de bu videoyu böyle kapatayım. Eve gidince direktmen Azad'ı falan duş yapıp yatarız artık. <laughs> Yani yorgunuz ama sen yatma, tamam.
Anne yatmayacağım ben.
Hadi kızlar Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın diyoruz ve birbirinizin kalbini de kırmayın.
Ve yorumlara yazmayı unutmayın.
Bay bay. <gasps>
Ve abone olmayı unutmayın.
Ne?
Bay bay.
Duydun mu?
<laughs> Duydum.
O çok fena kız. Duydunuz, abone olmayı unutmayın, beğeni atmayı unutmayın, yorum yazmayı da unutmayın diyor.
Yorum atma.
Allah Allah.
Lan lamba niye kapandı?
Sen nereden biliyorsun?
Niye kapandı lamba?
Galiba lambanın şarjı yok.
Azat sen daha demin ne dedin?
Galiba lambanın şarjı yok.
Doğru olabilir, şarjı yok galiba Simiş.
Şarjı yok lambanın.
Evet.
Azat sen çok kilo almışsın.
Anne kapılar niye kapanmıyor?
Ablası gibi.
Anne kapılar neden
Neyse kapatıyorum.
<laughs> O kendisi.
kapanmıyor?